Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla bitirmeyi bizlere nasip eyle. Amin. Değerli kardeşlerim, derse başlamadan önce hadis-i şerifi sizinle paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyurmaktadır. Kalbinde Kur'an'dan hiçbir şey olmayan kimse harap bir ev gibidir. Tirmizi Fedailül Kur'an hadisinde geçmektedir. Değerli kardeşlerim, burada kalbinde eğer ki Kur'an olmayan bir insan olursa, nasıl bir harap ev varsa, evin içinde hiçbir şey yoksa, hiç kimseye faydası yoksa, kalbinde eğer ki Kur'an olmazsa o insan da etrafındaki insanlara faydasız olur. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, dersimiz yine üstünle başlamaktadır. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. E, M, Ra. Buradaki Ra kalın harf olduğu için A şeklinde okuyoruz. E, M, Ra. T, R, K. T, R, K. Peltek harfimiz Z, H, B. Z, H, B. M, N, A. M, N, A. H, T, M. Yine H harfimiz kalın harf olduğu için A şeklinde okuyoruz. H, T, M. A, B, S. A, B, S. Sad harfimiz yine kalın harf olduğu için A şeklinde okuyoruz. Sa, B, Ra. Sa, B, Ra. Zaleme. Zaleme. B, A, S. S harfimiz peltek olduğu için S diye okuyoruz. Z harfimiz de hem kalın hem de peltek bir harftir. B, A, S. Ra, F, A. Ra, F, A.
Zekera, zekera, dehale, dehale, keteme, keteme, sehera, sehera. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.